Merhabalar. Bu videoda starts with metodunu göreceğiz. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Şunu alsam daha kolay olacak. Şöyle şuraya yapıştırayım. Bu bizim altıncı metodumuz ve ismi start with. Tamam. Şöyle büyütürsem daha güzel olacak. Start with de adı üstünde yine başlıyor mu? Verdiğimiz string ile aslında başlıyor mu? Bunu kontrol ettiğimiz bir yapı. Ve yine bize boolean yani true ya da false döndürecek. Verdiğimiz datayla şöyle şurayı keseyim. Verdiğimiz data ile başlayıp başlamadığını kontrol eder diyebiliriz ve boolean return eder diyoruz. Şimdi hemen gelelim, yeni bir class açalım. İsmi C sıfır altı start with olsun. Tamam. Hemen main'imizi oluşturuyorum ve bir tane string yazalım. Diyelim ki string str eşittir bilgisayar olsun. Bilgisayar. Tamam. Şimdi metodumuzu kullanalım. System out println içinde diyorum ki str nokta e, start with. Tamam. Ne ile başlasın? Mesela bilgisayar sayar ile başlıyor mu diye bir soru sorayım. Nedir dönecek? Tabii ki false dönecek. Bakın, false döndü. Çünkü sayar ile başlamıyor. Peki mesela şunu şöyle çoğaltalım. Bilgisayar bilgi ile başlıyor mu desek o zaman da bize true dönecek, değil mi? Çünkü bilgisayar bilgi ile başlıyor. Peki bilgisayar bilgi boşluk ile başlıyor mu diye soralım. Ve başka ne sor- soralım? Bir de mesela bilgisayar bilgisayar ile başlıyor mu diye soralım. Hemen kontrol ediyoruz. Bakın, false, true, false, true diyor. Bilgisayar bilgi boşluk ile başlamıyor, değil mi? Ne demiştim? Boşluk da bir karakterdir. Bilgi boşluk ile başlamıyor. Evet, bilgi ile başlıyor, true, ama bilgi boşluk ile başlamıyor. Şurada bir boşluk olsaydı true dönerdi. Hatta onu da görelim şimdi. Bakın, üçüncü seçenek true döndü. Çünkü bilgi boşluk ile başlıyor. Ama bizim stringimiz bu şekildeydi. O yüzden burası false döner. Peki bilgisayar bilgisayar ile başlıyor mu? Evet. Bilgisayar bilgisayar ile başlıyor. Bu yüzden true değerini alırız. Yani start with metodu gördüğünüz gibi çok basit. Şunu soruyor. Verdiğin string bu kelimeyle başlıyor mu başlamıyor mu? Bunu kontrol ettiğimiz yapı ve bize ya true ya false döndürüyor. Yani aslında zor hiçbir şey yok. Tek bir karakteri de kontrol edebiliriz. Yani bilgisayar B ile başlıyor mu?
Hatta bunu da şöyle yapalım. Yani sadece system out println'le yapılmıyor bunlar. Şimdi bu bana ne döndürecek? Boolean döndürecek değil mi? O zaman mesela boolean sonuç diyorum. Eşittir str nokta start with b diyorum. Yani bilgisayarın B ile başlayıp başlamadığını kontrol ediyor değil mi bu kısım? Ve buradan ya true ya false diye bir sonuç alıyoruz. Bu true false değerini sonuç değişkenine ata diyorum ve atıyor. Sonra da sonuç değişkenini yazdırıyorum. Ne dönecek? True dönecek. Çünkü bilgisayar büyük B harfiyle başlıyor. Küçük b girseydim false dönerdi çünkü Java case sensitive'di. Bu şekilde bu konuyu da özetleyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın.